Yaşları 12 civarında olan yavrularımızla bugün yarışacağız. Hazırsanız yarışmaya başlıyoruz. Hazır mısınız? Heyecan durumu? Peki. İnşallah biraz sonra yavaş yavaş heyecanınız gitmeye başlar. Kulakları en büyük hayvan hangisidir? Ömer Faruk? Yarasa. Soruyu doğru anlamadın galiba. Yanlış. Evet Berat. Tavşan. Sen de yanlış anladın galiba. Evet. Soru neydi? Kulakları en büyük olan. Kulakları, kulakları en, büyük. en büyük olan hayvan, değil mi? Filin, değil mi? En büyük. Yarasa. Evvelce şeytanı aile bağlarıyla alakalı bir soru. Annenin erkek kardeşine ne denir? Ömer Faruk. Yarasa. Evet Ahmet, sen ee... ...hafızlık okuyorum demiştin. Nerede okuyorsun? Fatih Medreseleri'nde hocam. Biraz daha sesli olarak söyle. Fatih Medreseleri'nde okusun hocam. Biraz daha sesli olarak söyle. Fatih Medreseleri'nde okusun hocam. Biraz daha sesli olarak söyle. Fatih Medreseleri'nde okusun hocam. Fatih medreseler Medreselerin hangi şubesinde okuyorsun? Beşer kişilik iki takım... Soruyu bak... ...bitsin. Soruya hiç cevap veremeyeceksiniz. Onun için acele etmeyin. Soru bitsin ondan sonra tamam mı? Elini e, evet. Beşer kişilik iki takım halinde. Bitmedi. Ee, el ile annenin topu bir potaya atmaya çalışılan spor hangisi? Evet Ahmet şimdi ver cevabı. Basketbol. Pekala beş kişilik takım dediğim zaman aynı cevabı mı verecektin? Ne diyecektin? Hakim medreseleri okusunlar. Bunu dikkatli yine bir şekilde dinleyin. Soru e, bitsin, bitmeden basmayın. Eûzü billâhi mineşşeytânirracîm. Bunu dikkatli dinlemeniz lazım. Ee, böyle bir matematik sorusu. Ama soruyu dikkatli dinlemeniz lazım. Tamam. Dikkatli bir şekilde dinleyin. Soru e, bitsin. Bitmeden basmayın. Şimdi e, düğmelere çok fazla bas, ne, vurmanıza gerek yok. Tamam biraz normal olarak vurun. Bir buçuk günde kaç saat var? <laughs> Dünyamızı ısıtan gezegen Ahmet. Ya cevabı sen zaten bilmiyorsun Ahmet. Yazık kafana. <laughs> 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 Soruya cevap vermek istiyorum lütfen. <gülüyor> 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 Ahmet bastı beni. Ahmet, Ahmet, Ahmet. Ne oldu? Nasıl 36'ya buldun? Ondan sonra da siz nasıl 35 buluyorsunuz onu sorayım. 24 dedi, 16, 12'yi 12 topladım, 36 buldum. Ee, şimdi Ahmet sen 35'i nasıl buldun? <laughs> Yazık kafana. Nasıl gidiyor heyecan falan durumları? Azaldı, Azaldı biraz. Azaldı. Ahmet senin? Hiç. Ya gördünüz mü? E o zaman sadece <laughs> direkt hiçbir soruyu sormayalım biz. Son soruyu soralım tamam. Son soruya kim cevap verse o birinci olsun. <laughs> <laughs> Sorumuz kolay bir soru olsun madem ee, İstanbul hangi bölgededir? Karadeniz. Tabii ki. tane 17 kaçır var. Evet. Bir dakika hocam. 34. He? 34. 34. Emin misin? Eminim. Yanlamasam anlamasam da olur? Ben bir basayım da sonra buluruz ya. Öyle mi düşünüyorsun? Bir anda herhalde aklımdan gitti. <laughs> Yazık kafana.